Şimdi müsait değilim, seni daha sonra ararım, tamam mı? Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ben size telefon yok demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Niye yemiyorsun? Beğenmedin mi?
Yemeyeceğim ben. Annemi istiyorum.
Hadi kalk gidiyoruz.
Anneme mi?
Annene.
Nerede anne?
Evde seni bekliyor.
Yalan söylüyorsun. Beni anneme götürmeyeceksin.
Hadi kalk, yalan filan yok. Kalk diyorum çocuk.
Ya bırak beni!
Dur çocuk, dur. Gel.
Ya bırak beni! Ya bebeğim işte, bebeğim ver!
Ben sana alacağım orada bebek. Zaten ihtiyacın olmayacak orada. Tut, bağırma kulağına, tut.
Yalancısın işte. Hani beni anneme götürecektin? Ben annemi özledim.
Anneni göremeyeceksin bir daha.
Niye görmeyecekmişim? Gelmeyecek mi yoksa?
Gelir, gelir. Nerede olduğunu bilse gelir de sen bir daha ona gidemeyeceksin. Bak, ben iyi bir insan değilim. İyi olmak da istemiyorum. Bu dünyada herkes iyi olsa çekilmez olur. Çok sıkıcı. Sen mesela her gün aynı oyunu oynasan sıkılmaz mısın?
Sıkılırım.
Ha, işte bak, şimdi aynı şeyi konuşmaya başladık. Ben bir söz verdim mi ne olursa olsun tutarım. Ne annen ne de baban bana verdikleri sözü tutmadılar. Onların yaptıkları hatanın bedelini senin ödemen benim suçum değil. Görüyorsun işte ben bu işte mağdurum. Balıkları sever misin? Alo.
Zeynep'i çıkaracaklar emniyetten.
Savcılığa mı götürecekler?
Hayır.
Nereye gidecekler peki?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Sen niye oradasın o zaman?
Kapatıyorum.